Fenerbahçe resmen Ederson'u Galatasaray'ın elinden aldı. Ali Koç'tan tarihi transfer çalımı. Avrupa'da transfer sezonu 1 Eylül itibarıyla kapandı. Gün boyu transferde hareketlilik yaşayan Fenerbahçe ve Galatasaray'da şok iddialar ortaya atıldı. Transfer gündemi sürekli değişti. Galatasaray Ederson'u Fenerbahçe'ye kaptırdı. Uğurcan Çakır'ı renklerine bağladı. Fenerbahçe, ezeli rakibi Galatasaray'a tarihi bir çalım daha attı ve sarı kırmızılı camianın aylardır peşinden koştuğu Brezilyalı file bekçisi Ederson'u bonuslarla birlikte 13 milyon avroya renklerine bağladı. Hatırlayacağınız üzere bir süre önce Galatasaray'ın kaptanlarından Kerem Aktürkoğlu da sürpriz bir şekilde Fenerbahçe'ye transfer olmuştu. Şimdi ise Ederson hamlesiyle Fenerbahçe Galatasaray'a transferde bir kez daha üstünlük kurdu. Galatasaray'ın efsane kalecisi Fernando Muslera'nın ayrılığından beri sarı kırmızılılar için kaleci adaylarından sürekli red yedi. Yıllarca güven veren eldivenleri doldurmak için yapılan transfer girişimleri birbiri ardına hüsranla sonuçlandı. Sezon başında listede Allison ve Yann Sommer gibi isimler vardı. Ancak ilk teklif Ederson'a gitmişti. Dursun Özbek oyuncunun 11 milyon euroluk maaş isteğini çok bulduğu için bu transferi bekletti ve oyuncu da Galatasaray'dan vazgeçti. Bu sırada devreye Fenerbahçe girerek Brezilyalı kalecinin istediği maaşı resmen teklif edip renklerine bağladı. Bu sırada Galatasaray şansını Gianluigi Donnarumma'da denedi. Ancak Pep Guardiola çoktan Donnarumma ile masada anlaşmıştı. City Donnarumma'yı alınca bu kez son hamle Aston Villa'dan Emiliano Martinez'e yapıldı. Sezon başında listedeydi ama taraftar çıldırdı, Ederson'u istiyor. Tezahüratı yapınca 25 milyonluk teklife rağmen bu transferde iptal oldu. Bu isimler için Galatasaray'da belirsizlikler zaman kaybına yol açtı. İşler yolunda gitmedi. Donnarumma City ile anlaşırken Emiliano Martinez de sarı kırmızılıları iki kez reddederek Aston Villa'da kaldı. Diğer yanda Galatasaray'la anılan Senne Lammers sürpriz bir kararla Manchester United'ı seçti. Bu başarısız kaleci transfer süreci Galatasaray'a pahalıya mal oldu. Yönetimi de hedef tahtasına oturttu. Özellikle Başkan Dursun Özbek ve Galatasaray Sportif AŞ Başkan Vekili Abdullah Kavukçu'yu taraftarın önüne attı. Kavukçu'nun "Herkes Galatasaray'a gelmek istiyor" şeklindeki iddialı açıklamaları yaşanan bu transfer fiyaskolarıyla tam bir virale dönüştü. Kaledeki boşluk doldurulamadı, hedefteki isimler tek tek başka kulüplere transfer oldu. Sosyal medyada Dursun Özbek istifa etiketinin günlerce zirvede kaldı. Taraftarlar yönetimin dağınık, plansız ve profesyonellikten uzak bir transfer stratejisi yürüttüğünü düşündü.
Galatasaray'ın listesinde kimse kalmayınca Trabzonspor'un emektar kaptanı Uğurcan Çakır'ı tam 36 milyon euroya transfer etti. Trabzonspor taraftarları bu transfer dedikodularını duyunca tesisleri bastı. Ayrıca Galatasaraylı taraftarlar için bonservis bedeli de tartışma yarattı. Ederson'un 4 yıllık maliyeti maaşıyla birlikte 49 milyonu buluyorken, Uğurcan'ın 4 yıllık ücreti ise 42 milyona patladı. Siz olsanız hangi kaleciyi alırdınız, yorumlarda yazın. Kalecide kriz transferi yapan Galatasaray Avrupa kupalarında başarılı olabilecek mi? Uğurcan Çakır Türkiye için en önemli kalecilerden olsa Şampiyonlar Ligi sahnesi için acaba yeterli mi? Onun için kendisini artık Avrupa'ya kanıtlama vakti. Videolarımızın devamı için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sahada olan Pause Futbol'da kalır.